Ahir zamanda Mehdi devrinde Peygamberimiz hadisi var. Salgın hastalıklar yoğunlaşır diyor. Büyük hastalıklar baş gösterecek diyor Mehdi devrinde. E, buyurun. Tam hadis yani.
Evet.
Tam evet. Hadise uygundur. Yani insanlar mesela belki de mesela tedbir alınır, evlerden çıkmamaları gerekebilir. Yani Allah vermesin bir, bir aşamasında. Çünkü küçücük bir virüs insanları yatağa düşürüyor. Ama benim gördüğüm yani diğer e, grip vakalarından o kadar da çok çok farklı değil. Yani o, o ayarda bir şey ama yeni bir model, yeni bir hastalık türü. Çok dikkatli olmak lazım. Üşütmemek, C vitamini almak, proteinli gıdaları yüksek tutmak, hasta olan kişilerle bağlantıya geçmemek, hasta olanlar evden çıkmasınlar.
Evet.
Yani etrafa çıkma, vicdanların buna el vermemesi lazım. Sokağa çıktığında yüzlerce insanı hasta etmek demektir bu. Onun için hastalığa yakalanan kardeşlerim sabırlı olacak.